İDEV Sesli Kitap. Her güne bir ders.
Haftanın ayeti 62. Ders. Mü'minlerin kardeşliği. Ayetin Kur'an'daki yeri Hucurat Suresi 10. ayet. Ayetin Türkçe meali. Muhakkak ki mü'minler kardeştir. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin ve Allah'tan korkun ki esirgenesiniz. Ayetten ne anladık? İnsanlar arasındaki kardeşlik üç çeşittir. Bunlar, Hazreti Adem Aleyhisselam'ın çocukları olma hasebiyle insanlıkta kardeşlik, aynı anne ve babadan olma hasebiyle nesepte kardeşlik ve iman bağına dayanan İslam kardeşliğidir. Dinimize göre asıl kardeşlik, iman bağına dayanan din kardeşliği yani İslam kardeşliğidir. Nitekim başka ayetlerde ve aynı zamanda hadislerde bu husus açıkça belirtilmiştir. Hazreti Nuh Aleyhisselam ve tufanda boğulan oğlu hakkındaki kıssa bunu bariz bir şekilde ortaya koymaktadır. Dolayısıyla müminleri birbirine bağlayan ve onları dinde kardeş yapan asıl bağ iman bağıdır. İman olmadıktan sonra bu bağ kopar ve dindeki kardeşlik de ortadan kalkmış olur. O halde bu ayetten anlaşılan şu ki, müminler birbirlerinin din kardeşidirler. İman bağı onları birleştirmiştir. Bu kardeşlik gereği birbirleriyle birlik ve beraberlik içinde bulunmalıdırlar, birbirlerine yardım etmelidirler, birbirlerini kollayıp gözetmelidirler, birbirlerini yalnız bırakmamalıdırlar. Bununla birlikte aralarında düşmanlık, kin, buğz, çatışma ve ayrılık olmamalıdır. Şayet aralarında ayrılık veya çatışma gibi bir durum olursa, kardeşlik hukukunun gereği olarak diğer müminler devreye girerek aralarını düzeltmeli, aralarındaki ayrılığı veya çatışmayı sonlandırmalı, onları barıştırmalı ve kardeşliği bozucu şeylerin aralarına girmesine fırsat vermemelidir. Netice itibariyle müminler dinde kardeştir ve bu kardeşliğin gereği olarak birlik ve beraberlik içinde bulunmaları esastır. Bu birlik ve beraberliğin korunması gerekir. Birlik ve beraberliği bozan olumsuz bir durum söz konusu olduğunda bunu düzeltmek gerekir ki bu müminler için bir görevdir.